Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dişimi çekeceğiz.
İnci hangi dişini çekeceğiz bir göster bakalım arkadaşlara. Azı dişlerinden biri değil mi?
Yes!
Ondan geriye sayalım mı arkadaşlar? Zaten tek kök kalmış.
Bence
Bakın arkadaşlar İnci bir aç. Düştü düşecek. İnci bir salla bakalım bir. Şöyle bir. Hayır elinle. İleri geri yap bir. Eline yapar mısın?
elimle yapınca acıyor.
O zaman ondan geriye sayalım.
Baba ondan geriye de saymayalım.
Kaçtan? 100'den geriye mi sayalım?
Acıyor ya. Videoda ağzım acıyor ya, ağlarsam bir şey olabilir.
Ağla. Bir şey olmaz.
Hı.
Hadi o zaman çek bakalım. Deniyoruz. Çekiyor. Çekti mi? Çıktı mı İnci?
No!
Çıktı sanki.
Ah.
Olmadı. Bir daha deniyoruz.
Ah.
Biraz acıyor değil mi İnci?
Ah.
Biraz acıyabilir. Önemli değil o. Bunu yastığın altına koyacağız. Diş perisi para getirecek. Ne bekliyorsun? Kaç TL bekliyorsun diş perisinden? Bu kadar acımasına bayağı bir yüklü para getirmesi lazım. Değil mi? Arkadaşlar bir 10 dakikadır yaklaşık deniyoruz. <laughs> Aa, İnci çıkmış. Evet tut da çek bakayım. Çıkmış zaten. 3, 2, 1 ve... Aa, çıktı zannettim.
<laughs>
<laughs> İnci şu an vampir gibi <laughs> görünüyorsun.
Bakayım bir.
Göstereceğim ben sana videodan sonra. Hadi çek bakalım vampir. Ha, çıkmış zaten. Dur bir dokunabilir miyim? Ben mi dokunsaydım ya? <laughs> Sen çek hadi.
Ah. Ah.
Çıktı sanki. Çıktı sanki. Evet yan dönmüş. İnci bir bakayım. Bir gösterelim. Elini çek. Yan dönmüş. Çıktı çıkacak İnci. Çıktım çıkacağım diyor.
Kaç kere şöyle yaparsam olur.
Bu arada kaçıncı dişim bu? 8 galiba. 8 demişti annem. Değil mi?
Evet, 8.
İnci'nin 8. dişi.
Ve sadece bir tanesini ben çektim, bir tanesini İnci kendisi çekti.
Evet doğru. Hadi bakalım İnci. Çekiyoruz ve kurtuluyoruz.
Ağzımın içinde oynuyorum birazcık sakin.
<laughs>
Hey. <laughs>
Çek bakalım. Çek de gelsin artık.
Hadi, hadi, hadi.
İnci, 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 İnci.
İnci.
Çekiyor, çekiyor. Anahtar gibi çeviriyor.
Evet. Bizim zaten taktiğimiz İnci'yle.
Aa, çıkmış. İnci sadece bence bir tane şey tutuyor, böyle kıl gibi bir damar tutuyor.
Ah!
Sadece şöyle aşağı doğru az bir şey çektiğinde çıkacak.
Bir bakayım İnci dişine. Bir dur. Dokunacağım sadece. Dokunmak istiyorum.
Hayır baba. Baba dokununca çok kötü acıyor biliyor.
Bir dokunayım ya. Git.
Abartın hayır baba sen.
Küçücük dokunacağım.
Ya baba sen küçücük dokunacağım diyor da çekmek için yapıyor. Ben bunu biliyorum.
Hayır ya, sadece dokunacaktım.
Sen de.
Hadi çekelim şunu artık.
10 defa çevir aynı yöne doğru. Bence çıkar.
Bence de.
Hadi ben ondan geriye sayayım. Sen de o arada çevir 10 kere. 10.
Anne say.
Tamam.
Kaç kere çevirdim? Bak bu bir. Ah.
2.
2 oldu. Bir daha çevir.
Bir daha çevirsen çıkar bence.
Son. Kaç.
Ama çevirmiyorsun ki.
Çevirdin mi?
Ah. Elim ters yerine döndü.
Ben sana diş ipi vereyim. Direkt. Sen kendin oyna.
Ha.
Diş ipiyle. Al. Hem de rahatlatır seni.
İstemiyorum.
Şöyle şöyle yaparsın. Bir dene sadece.
Ben rahatlatan bir şey buldum zaten.
Bir bakayım mı İnci? Bir bakabilir miyim? Aç bir. Aç aç aç. Az kalmış ya. Tutup böyle bir cesaret et çekse.
Aa.
İnci sen çok cesur bir kızdın. Okulda kendini çekiyordun. Şöyle tut bir sertçe çek bakalım.
Baba 2 dakika durmuyorsunuz ki bunu atırsan zaten çekemem. Önceden hiç böyle bunaltmıyordunuz ya.
<laughs> Ya bir şey yapmadık ki.
Bak.
Cesaret et, çek şöyle. Çek gelsin.
Dur bir şey yapıyorum. Ağzımın içinde çıkarırken hem nefesimi de hissetmiyorum.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tutup çek. Tut çek bakayım.
Evet.
Çıktı mı?
Evet.
Bakalım. Geçmiş olsun. <laughs> Kocaman bir alkış İnci'ye. Kendini alkışlayabilirsin. İnci sonunda dişini çekti arkadaşlar. Bu da böyle kısa bir video olsun. Sizinle paylaşmak istedik. İnci'cim ne hissediyorsun?
Çok iyi. Ama şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Rahat rahat çek. Şerideydi ya.
Anahtar gibi çevirdi. Bir de baktık çıt diye çıktı. Hatta ben çıktığını anlamadım bile.
Ben anlamadım çünkü İnci de anlamadı bence. Ne olduğunu anlayamadı.
<laughs> Evet. Veda edelim arkadaşlara.
Evet arkadaşlar, bir diş çektiğimiz dişçi gibi bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.